Korkuyorum. Neyse bence bu katili domine edebiliriz. Daha önceki oyun şeyimizle, deneyimimizle. <laughs> Aha.
Bakalım bunu.
En korktuğum harita bu galiba. Çok kararsızım. Sanırım en sinir bozucu olanı bu ya.
Ne sen?
Bir diğeri var, o mavi temalı, bu yeşil mavi böyle.
Yeni harita geldi mi acaba?
Şimdi kim nerede? Beni bulursanız direkt bir jeneratöre yapışalım. Direkt katili şu anda hissediyorum. Sesini duyuyorum yani.
Aa ben farenin yanındayım. <laughs>
Hı.
Ben tekim şu anda ya.
Ben de tekim. Biri var yanında. Kim o? Bolt şey geldi. Puanı geldi.
Aa gördüm seni.
Dur, bekliyorum burada. Çömerek ilerliyorum.
Ha yok Duygu değilmiş, Doğan'mış.
Hı. Neyse ben tek başıma başlıyorum direkt ya.
<laughs> Abi, 3 kişiyiz abi burada.
Vakit kaybetmeden.
Jeneratör buldum, gel
Jeneratör.
Üç erkek ne yapıyordu?
Barış.
Ben başlıyorum jeneratöre.
Abi çabuk yapmamız lazım.
Bende ses yok. Kalp sesi duyarsanız direkt söyleyin.
Hocam ne yapıyorsun?
Patlıyoruz. Of, benden de patladı.
Ben bu jeneratörü yaparım. İnanıyorum kendime.
Bırak lanet olsun bırak lan.
Sağ sağ sağ.
Ne yaptınız? Patlattınız mı?
4 sefer patlattık arka.
Oha.
O jeneratörden daha hiçbir şey olmaz.
Siz oyalayın katili. Ben şey yaparım.
Bence de.
Bana geliyor katil.
Kalp atı sesi geldi bize. Aa Duygu buradayız, burada burada. Arkanda sol.
O gördüm gördüm. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. <laughs> Nefret ediyorum ya.
Dolaba baktı, dolaba baktı.
Bakıyor mu şu an? Benimle alakasız o zaman. Bana geliyor mu?
Yok yok şu an uzaklaştı.
Bana mı geliyor?
Şu an bana geliyor.
Bana geliyor bence. <laughs>
Ben de yanımdan geçti.
Ben de. Bana geliyor o zaman. Bana charge'ladı. Bir şey söyleyeyim mi? Benim peşimde ya. Allah'ım başladık yine ya.
Orada testereyi tamam.
<gasps> Tamam ben oyalıyorum onu.
Keşke çıkmaya burada.
Adam testereyi basıp basıp duruyor bana ya.
Tupayı.
Ya yürü git, bırak peşimi ya manyak. Aha buradan çık. Ay köşede kaldım. Çok vakit kaybı. Çok oyalandım. Çok oyalandım. Çok oyalandım. Çok oyalandım. Bıraktım beni acaba? Başkasına gitti galiba. Adama gitti, diğer adama.
Aa fare. <laughs>
Babaya gittim babaya.
<laughs> Fare. Niye dışlıyoruz onu ya? Ben şu yaptığım şeyi yapmak istiyorum. Devam ettirmek istiyorum jeneratörümü. O adamı kurtarmaya gitsek mi ya? Adamdan da bilgi alamayız ki. Ne dersiniz? Ben adamı kurtarabilirim.
Yakındaysan bak bir. Ayrıldım mı diye.
Adam beni mi görüyor? Ne yapıyor ya? Adam benim peşimde galiba. Kurtarabilir miyim ben onu ya? Sea. <laughs> Sea. Ben bunu kurtarmayacağım sanırım.
Ben bir jeneratör yapıyorum, az kaldı.
Bir şey diyeceğim, yapın jeneratörleri.
Jeneratör tamam.
Ben bunu kurtarmaya uğraş.
Bir tanesi yap.
Bir tanesi %75 falan.
Bir tanesi tamam. Yok, ben yaptım direkt sıfırdan.
Ben de bir tane yapıyorum şu an sıfırdan. Bu da bitti.
Ben de bir tane yapıyorum sıfırdan.
Herhalde Barış'ın yaptı aynen.
Selam, selam, selam. Hı? Ha, gördüm onu. Nereden geliyor? Hah, git bana, bende. Hı! Yaralandım ben. Çok benim dibimde, benden uzak durun.
Action başlıyor. <laughs>
Gittim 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 gittim. Bak arkandayım, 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 arkandayım.
Gördün mü? Basmasını bekleyeceğim.
Beni bırakmayın. <laughs> Ben ölürsem oyunu kaybederiz. Ay, lütfen wiggle'layabileyim ya.
Tamam gördüm.
Lütfen bulamasın. Lütfen wiggle'layabileyim. Az kaldı. Yer var mı ben asabileceği? Kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaçtım. Kaçtım. Başardım. Oh. Bana bir hil alırım.
Yok ki bende.
Şu an peşimde.
Benim peşimde, benim peşimde şu an. Kimin peşinde şu an?
Şu an gitti gitti. Dur sen geldin.
Hah.
Farklı tarafa gitti. Farklı tarafa gitti.
Oh. Allah'ım.
Aa, artık ilerlemek daha hızlı sanki.
Evet. Ama yine şey çıkıyor. Aa, bir dakika, bir şey koşturuyor. Bir şey koşturuyor. Gözükme gözükme, çömel çömel. Görüyorum onu şu an. Uzakta bayağı. Ortada koşturuyor.
Çömünce ısırmıyormuş.
Nereye gidelim şu?
Aa, jeneratör varmış burada.
Aa, dibimizde jeneratör. Ama yapmayalım ya. Görür burayı. Hatta burayı kontrol etmeye gelecek bence. Bilmiyorum ya da başladım.
Bende ya, bende şu anda.
Sen de mi? Tamam. Direkt bunu yapalım, gel. Söyle ama hemen.
Arıyor beni şu anda.
Tamam. Bir tanesini %75 yapmıştım ya. Hatırlıyorum diğerini bir köşedeydi.
Ona gidelim bundan sonra.
Şu ortadaki asma yerini yok etsek ya. Yakın bir de.
Ops.
Beni bıraktı şu anda.
Ben mi yaptım?
Beni bıraktı.
Hayır hayır benim.
Tamam.
<laughs> Korkma bir.
Bıraktım seni. Başka jeneratörü bize geliyor.
Beni bıraktı.
Allah.
Aynen geldi.
Aa! Aa!
Allah'ım bu ses ne çok korkunç.
Sen de mi ben de mi?
Bilmiyorum. Önüne atladım adamın. Aa, görmedi.
Hı. Tamam, ben jeneratöre devam et. Aha. Senin peşinde galiba. Neyse ben buradan uzaklaşıp burası şey bölge oldu.
Benim yapmaya çalışıp da yapamadım mı acaba? Ben yine başladım jeneratör. Adam.
Yahu gider misin ama?
Sende mi?
Ben de.
Ben bir evin içindeyim. Sen neredesin? Dışarıda mısın? Bunu yapayım bari. Bitiremedik o jeneratörü ya.
Hayır ya. Ya o. Aldı beni.
Aldı mı?
Hı hı.
Burada ses yapıp şeye gideceğim. E benim dibimde bu ses. Yarım bıraktığım jeneratörü yapmak istiyorum. Çok vakit harcadık orada çünkü.
Aslı şu an.
Oha dibindeyim ben senin şu an. Acayip dibindeyim.
Şu an sana doğru geliyordu, gitti.
Uzaklaştı mı?
Yok, hala bana bakıyor.
Sanırım bana doğru geliyor.
Ama senin tarafta şu an görüyorsun galiba onu.
Ben onu göremiyorum şu an.
Yok. Şu an senin tam ters tarafına doğru gidiyor ama yine geri geldi.
Gitti galiba. Geliyor galiba.
Yarım olanı yaptım ben.
Hah süper. Giderse söyle. Gerçi ses yapsana bir yerde.
Burada ya, burada.
Bir jeneratörü yapıp bozmaya çalış falan. Adam bunun peşinde çünkü. Gitti mi?
Bulursam yapacağım da daha şu anda yok.
Hayır, hala dibimde. Siz jeneratöre başlayın ya.
Bulursam yapacağım.
Jeneratör yapın. Bu ayrılmıyor buradan.
En ufak ayrıdan da gelip kurtaracağım ya. O kadar yakınım.
Struggle diyorum şu anda. Ama siz jeneratör yapın, bayağı oyalanıyor burada.
Hala mı orada?
Burada burada. Salın artık beni.
Jeneratör yok ki ya.
Ben sizi yavaşlatırım.
Orada mı hala?
Evet. Bekliyor ya psikopat.
Ya herkes öğrenmiş oynamayı. Burada oraya gitme orada şey.
Tipinde de Mehmet
Şu asma yerlerini mi yok etsek ya?
hala burada ya. Sal artık. <laughs>
Çok alakasız bir yere gidelim o zaman. Geliyor musun benimle? Bıraktı sanki seni.
Şu an beni, yok, beni kesiyor uzaktan.
Hmm, çalışan jeneratör.
Öldüm zaten şu anda. Siz direkt gidin jeneratörle.
Ya psikolojim bozuyor ya böyle yanık kokusu geliyor şu an bana. Galiba psikolojik. Öldün galiba. Ölmüyorsun. Güzel hali. Aslında iyi bize şey.
Hayır.
Bir tane jeneratör yaparmışız bu sürede biliyor musun? Yok mu burada da? Allah Allah. Dip dibeydik bu arada az önce. Galiba duymuyor beni şu an. Fokus olmuş durumda. Buradaki de çalıştırılmış galiba. Ya ne yapmışlar?
Abi jeneratör yok.
Jeneratörü mü bırakmışlar ya? Azaltmışlar.
Köşelerde yok jeneratör.
Bir sürü vardı. Bol bol vardı jeneratör.
Bir tane buldum da.
Bu da çalışıyor.
Duygu bizim başladığımız vardı bir tane.
Oyun onu yapmış
Ha
Ben ondayım
o.
bak şu karşındaki değil mi
şu an.
Hah buldum şunu buldum.
bu?
Aha ben de şu an galiba. Sen
Anne o bizim başladığımız bayağı ileride galiba bu.
bana mı geliyor? Gördün mü o beni?
Göremiyorum şu an.
Bak beni görüyorsun şu karşımda bir yerde. Yok galiba.
Bende bende.
Aa, şu an Doğan'ın orada.
Ha, görüyorum onu şu an şu ileride.
Bende.
Sen jeneratöre başla. Hı
Ben mi başlayayım?
hı.
Emin miyiz?
Gerçi Doğan şu an sana doğru koşuyor.
Aa, çok az şey var bunun.
Öteki şey, jeneratörü de ben buldum. Evin içinde.
Buna canı çok az. Şey çok az repair'i. Nah yaparım ben bunu.
Ben bunu beraber yapıyorduk işte.
Şu an nah yaparım. Adam geliyor buraya yani resmen. Resmen rushlıyor yani. Kalp sesini duyuyorum. Ya sal artık. Sal bırak. Allah aşkına sal ya.
Aa, bıraktı galiba. Harbi saldı.
Bıraktı mı? Saldı, gerçekten saldı galiba. Böyle söyleyince işe yarıyor herhalde. More...
Bu da bak.
Ben onu yapacağım. Onun çok az şeyi kaldı. Yakınındayım galiba. Yakınımdasın. O zaman adam da yakınlarda.
Arkamda.
Benim mi?
Yok, benim arkamda.
Ha, ben şu yarım kalanı bitireceğim. Bir tane kalıyor ondan sonra da. Başka da bitiremeyiz yani bu oyunu. Seninle uğraşıyor herhalde.
Aynen, şu anda benim peşimde. Yaralı değil.
Tamam, senin peşinde. Tam gördüm seni. Sakın şeye koşma. Benim oğlum tarafa koşma. Bitiyor. Bitiyor. Bitti.
Gelme. Gelme, kan çıkar.
Bitti.
Ha.
Yakaladı.
Tam sendeyim.
Ya çok hızlı değil mi ya? O kadar şey indirdim.
Çok hızlı abi. İmkansız yakalaması.
Görüyorum seni şu an.
O kadar kısa sürede.
Senin peşinden ayrılırsa yani umarım ayrılır ama zannetmiyorum.
Sen direkt jeneratöre git bence.
Yıkılıyorum şu an.
Gideyim mi?
Bence de git.
Tamam, ilk defa mı asılıyorsun?
Aynen.
Tam kapının yakınlarında.
Sana bayağı
Şu karşıda kapı var galiba.
Şu anda burada.
Peşinde mi bekliyor?
Yok, şu anda beklemiyor.
Ciddi misin?
Gözükmüyor şu anda.
E geleyim o zaman kurtarmaya.
Tamam, burada geldi şu anda. Etrafta geziniyor.
Hani daha bana da öyle yaptı ya. Ben direkt
Tamam, ben bir tane şundan başlıyorum o zaman. Ben bunu da ya galiba yapıyordum. Yok bu değil. Buna sıfırdan var. Aa, çok güzel.
Hala, hala burada.
aa bir tane.
Tam yapacağız. Yapacağız. Güzel. Güzel. Bu oyunu kazanacağız. Yani zannetmiyorum ama <laughs> kapıların yönlerini unuttum.
Kapıya yakınsın galiba.
İleride ya sağda bir yerde. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Hala burada ya. Kesiyor etrafı.
Hadi. Sen olabildiğince yaşamaya bak.
Ben struggle'lıyorum, şey yapamıyorum. Göremiyorum katili.
Hadi. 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 Senin süreni görüyorum galiba. Gözüküyor herhalde süresi. Sol altta değil mi?
Aynen.
Süper bir şey.
Aynen, sol altta gözüküyor.
Struggle'layabildiğin sürece şey of son anda var ya.
Yapıyorum şu anda bayağı.
Çok güzel.
Bitti. Şimdi kapı. Kapı. Ay aynen.
Sağ taraftakine git, sağ taraftakine.
<laughs> Bayağı koşmam gerekecek. Vallahi
En olmadı bir kuyu bulman lazım.
direkt koşmaya çalışacağım.
Bence yetişeceğim ya.
Yok öldüm ben artık.
Hı?
İyi. Yok öldüm artık.
Sen öldün galiba.
Ama senin kapına bakmaya gelirse yapamazsın.
Ki galiba geliyor kapıya.
Ve geliyor.
Evet. Gelmiyor galiba. Diğer kapıya giderse şey yapayım. Ses geliyor. Nerede?
Yok yok, senden geliyor.
Nerede? Nerede?
Göremiyorum.
İki kapıya gidecek sürekli herhalde.
Buraya gelsin. Gitti yan. Koş bence. Galiba geliyor.
Ya iki kapı da çok yakın birbirine ya. O kadar ters bir yerde şey oldu ki.
Aynen.
Görmemiştir beni ya.
En olmadı kuyu bulman lazım ama.
O kuyu hiç bulamam biliyor musun?
Kuyu bulursan.
Çok şansa geçen bulmuştum.
Aslında o kapılar arasında dolaşırken arka taraflar kuyu arayabilirsin.
Ses çıkıyor ki ama her şekilde.
Her şeyde ses çıkıyor şu an. Adam sürekli iki kapı arası git gel yapıyordu yani. En mantıklı yapabileceği şey o. Dın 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 dın. Bak git gel yapıyor, farkında mısın? Ses geliyor gidiyor.
Aynen.
Aynen.
Ses geliyor ve gidiyor.
Geliyor, geliyor gidiyor. Acaba şu kapıyı açmaya başlayıp yapıyormuş gibi yapsam.
Kalp çok hızlı atmaya başladı.
Ha gördüm gördüm. Şurada bak şurada. Galiba. Adamı bezdirebilirim yani şu an. Sesini duyuyorum galiba. Bir ses duyuyor musunuz?
Yok ya, bence arkaya doğru git. Git git kuyu ara bence. Şu an duyuyorum. <laughs> Aynı dediğin gibi ya. Kalp atış sesi geliyor gidiyor.
<laughs> Bir şey bu sefer çok yakın geliyor.
Aynen.
Aa, çok korkuyorum.
Gördün mü? Haydi. Ya.
Abi kuyu bakın bana lütfen, kuyu bakın.
Sattım şu anda.
Burada sonsuza dek gideriz ha.
Ters tarafa açtım. Sevim beni yakaladı, ben çok kaçtım.
Aa,
Orada kuyu var galiba. Burada kuyu vardı.
aha.
Aşağıda orada bak orada. Hadi.
Abi gir.
Gir.
Nasıl çıkacaksın?
Güzel oyun.
Ah be. <laughs>
Easy.
Kuyu şeyden hatırladım. Mert bir ara buradan kaçmıştı.
Of. Ay vallahi ama söylemesem ben var ya, hayatta göremem orayı. Sağ olun. Neyse hepimiz kazanmış sayılıyoruz bence. Burada gerçekten bitirelim. Yine bir zirvede bırakış yapıyorum. Tek.
Abi Timur.
GG. Haha.